Evet arkadaşlar merhaba. Bugün üçgende açılar konusunu işleyeceğiz. Başlığımızı atalım. Bildiğiniz gibi üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. Şuraya alfa diyelim, şuraya beta açısı diyelim, buraya da teta açısı diyelim. Arkadaşlar birinci özelliğimiz iç açılar toplamı, iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. yüz seksen derecedir. Yani alfa artı beta artı teta yüz seksen derece. Alfa artı beta artı teta eşittir yüz seksen derece. İkincisi, dış açılar toplamının üç yüz altmış derece olduğunu arkadaşlar unutmayacağız. Yani şuraya alfa üssü diyelim. Buraya beta üssü, buraya da teta üssü diyelim. Alfa üssü artı beta üssü artı teta üssü eşittir üç yüz altmış derece arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Birinci özelliğimiz bu. Tabi burada en önemli nokta şu aslında. Bir üçgende iki iç açının toplamı, iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Kendilerine komşu olmayan. Bu özellikle arkadaşlar karşımıza defalarca çıkacak soruların içerisinde kullanacağız. Mesela alfa ile beta'nın toplamı teta üssüne eşittir arkadaşlar. Alfa ile beta'nın toplamı teta üssüne eşittir. Alfa ile teta'nın toplamı arkadaşlar beta üssüdür. Alfa ile teta'nın toplamı beta üssüdür. Beta ile teta'nın toplamı da alfa üssüdür. Beta ile teta'nın toplamı da alfa üssüdür. Tekrardan söylüyorum. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. İki tane iç, bir tane dış. Eminim hatırladınız. İki iç, bir dış, iki iç, bir dış, iki iç, bir dış şeklinde alıyoruz. Diğer özelliğimiz iç teğet çemberin merkezi.
İç teğet çemberin merkezi. Arkadaşlar iç teğet çemberin merkezinde size üçgeni çizecek. İçerisinde herhangi bir nokta, onu farklı kalemle göstereyim. İçerisinde size herhangi bir nokta verecek arkadaşlar. Mesela atıyorum I noktası. Eğer bu noktanın iç teğet çemberin merkezi olduğunu söylüyorsa, iç teğet çemberin merkezidir diyorsa, köşeler ile birleştirdiğinizde arkadaşlar açıortay olmalıdır. Buna dikkat edelim. İç teğet çemberin mantığı bu. Yani şuraların her biri ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Bu arada bazı kitaplarda iç teğet çemberin merkezi ifadesini şöyle de alabilir. İç açıortayların kesim noktası da diyebilir mesela. Aynı şeydir. İç açı ortayların kesişim noktası. Kesişim noktası da diyebilir arkadaşlar. Yani tekrar hemen bir daha üzerinden geçeyim. I noktası için, yani şu iç teğet çember dediği bu işte. İç teğet çember dediği bu. İç teğet çemberin merkezi köşelerle birleştirildiği zaman arkadaşlar açıortay olur. Bunun mantığını önümüzdeki derslerde arkadaşlar anlatacağız. İşte şurası yarıçap mesela. Aynı şekilde burası yarıçap, şurası yarıçap. Şu parçaların hepsi birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. Aynı şekilde şu parçalar eşit. Şunlar yine birbirine eşit, zaten yarıçap. Bu kısımda, yani üçgende açıda eğer iç teğet çemberin merkezi gördüğünüzde yapmanız gereken net bir ifade. Ne yapıyorsunuz? Köşeyle hemen birleştirip açıortay yapıyorsunuz arkadaşlar. Diğer özelliğimiz üç diyelim. Üçüncü özelliğimiz şu. doksan artı alfa bölü iki olayı. doksan artı alfa bölü iki olayı. A, B, C. Burası D noktası. Burası tabii şöyle yapalım isterseniz. Şöyle şuraya alfa dersek arkadaşlar şurası doksan artı alfa bölü ikidir. Eğer bu dışarıda olursa yine buralar açıortay. Bu sefer burası alfa, burası doksan eksi alfanın yarısı dememizde fayda var arkadaşlar. Bunları kesinlikle bilmemiz lazım. Evet, tekrar söylüyorum. İçeride olursa doksan artı alfa bölü iki, dışarıda olursa arkadaşlar doksan eksi alfa bölü iki diyebiliyoruz. Evet, burada problem olmadığını düşünüyorum. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar asıl en önemli nokta şu. Şimdi şöyle bir şeklimiz var. Yalnız burada paralellik falan yok. Onu söyleyeyim öncelikle. Paralellik yok. Burası A, burası B, burası C noktası, burada D noktası. Buralar açıortay.
ise, açıortay ise kuralımız arkadaşlar alfaya iki alfa kuralı. Kuralımız alfaya iki alfa. Yani şuraya alfa dediğimde burası iki alfa olacaktır. Evet, dış açıortayın üzerindeki açı iç açıortayın üzerindeki açının yarısı. Şöyle diyelim, dış için yarısı diyelim. Dış için yarısı. Tabi burada şuna dikkat edeceğiz. Bir şifremiz var. D D I şifresi. Yani dış, dış, iç şifresi. Arkadaşlar bakın bu dışa gitmiş. Bu içe gitmiş. Evet, dış var, iç var. Bir tane dış yok. Onu şuradan yakalayacağız. Bunu buraya gönderdiğimiz zaman mecburen arkadaşlar burayı ne yapmak zorunda? Burayı dış açıortay yapmak zorunda. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Bakın tekrar söylüyorum. Dış, iç, dış kuralı ve alfaya iki alfayı da lütfen unutmayalım. Peki hemen aklınızdan şunu geçiriyor olabilirsiniz. Buradaki D noktasının bir adı var mı? Arkadaşlar buradaki D noktasının adı dış teğet çemberin merkezi. Dış teğet çemberin, dış teğet çemberin merkezi diyebiliriz. Yani diğer adı dış açıortayların dış açıortayların kesişim noktası. Dış açıortayların kesişim noktası. Evet, dış teğet çember şudur. Şöyle uzattığımızda, yani bu, bu konuyla çok bağlantılı olmadığı için sadece söylüyorum. Yani şuradan çizdiğiniz dış teğet çemberin merkezi gibi düşünün arkadaşlar burayı. Mesela hani biraz önce iç teğet çemberde bir içten çember çizmiştik ve köşelerle birleştirmiştik. Ne demiştik bunun adına? Şuranın adına. İç teğet çemberin merkezi. İçten teğet olan çemberin merkezi. Bu da dıştan teğet olan çemberin merkezi D noktasıdır. Şifremizi unutmuyoruz. D D I şifresi dış, dış, iç. Dış, dış, iç. Birazdan sorularıyla arkadaşlar yine devam edeceğiz. Mesela şöyle bir soru gelsin. Bu kısmı sorsun. Evet, şimdi arkadaşlar burada bakın dış açıortay olayını bizim çok dikkatli bir şekilde irdelememiz gerekiyor. Sistem şudur. Şimdi şekilleri çevirebilirler. Ona dikkat edin. Mesela bu şekille arkadaşlar biraz önce sayfayı tekrardan alayım ben. Bakın bu şekille bu şekille şimdiki çizdiğim şekil aynı. Sadece çevrilmiş biraz. Yani yine burası açıortay, burası açıortay. Şu nokta dış teğet çemberin merkezi, yukarıyla birleştirdiğimde ne olacaktır? Yine açıortay olacaktır. Bakın aynısı. Yani şöyle göstereyim. Bu şekille bu şekil aynı. İkisi arasında hiçbir fark yok.
Peki soruyu nasıl çözeceğiz? Gençler şunu şöyle bir uzatalım. Şurayı şöyle bir uzatalım. Evet bakın burası altmış derece. yetmiş sekiz elli bir daha yüz yirmi dokuz. Geriye gene elli bir kaldı. Bakın yani burası ne oldu? Açıortay oldu. Burası ne oldu? Açıortay oldu. O zaman arkadaşlar neydi? Yukarıya gönderdiğimde mecburen burayı ne yapmak zorunda? Burayı açıortay yapmak zorunda. Neydi şifrem? D D I şifresi. Dışa gitti, dışa gitti. Bir tane de içe gidecektir. D D I. Peki bize sorduğu x. Önce şöyle yapalım. Şuraya K K dersek üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için yetmiş sekiz burada var. altmış da burada var. yüz otuz sekiz artı bir de iki tane K var. iki tane K eşittir ne oldu? yüz seksen. iki tane K eşittir ne geldi? kırk iki. kırk iki. K eşittir ne oldu arkadaşlar? yirmi bir. Yani burası yirmi bir. Burası da aynı şekilde yirmi bir dereceymiş. Peki aynı şekilde bir de şuradan bakalım. Bir de şuradan bakalım. Şöylece. Burası yüz yirmi derece. yüz yirmi. Burası yirmi bir derece. yüz yirmi, yirmi bir ve x'in toplamı da yüz seksen olacağı için topladık. yüz kırk bir. yüz kırk bir artı x eşittir yüz seksen. Buradan x eşittir kaç olmalı? X eşittir otuz dokuz olmalıdır arkadaşlar. Evet, bu soru kalıpları karşımıza çıkacak. Bunlara dikkat edelim. Sırada önemli bir nokta var. Muhteşem üçlü. Muhteşem üçlü. Asıl konusu kenar ortaydır. Ama üçgende açılarda da yine fazlasıyla gördüğümüz için arkadaşlar üçgende açı kısmında da muhteşem üçlüyü veriyoruz. Bazen dik üçgenlerde de görürsünüz konular arasında. Orada zaman zaman hatırlatma amacıyla söylüyoruz. Muhteşem üçlü nasıl görülecek? Dikten inen kenar ortay. Dikten inen kenar ortay arkadaşlar. Evet, biz buna muhteşem üçlü diyoruz. Çizdiğimizde burası doksan derece, burası A noktası, B noktası, C noktası. Dikten inip eğer iki eşit parçaya bölüyorsa o zaman üçüncüsü de eşit olur. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Muhteşem üçlü diyoruz arkadaşlar. Bu arada dik vermeyebilir. İndirir. Üç parçanın eşitliğinde yukarıya doksanı atarsınız. Ya da dikten iner, dikten iner herhangi iki eşitlikte üçüncüsü de eşittir diyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer özelliğimiz simetri ve yansıma olayı. Şimdi arkadaşlar bakın burada yansıma ile Yansıma ile diğer adı simetri. Mesela şöyle düşünelim. Şurada bir açı düşünelim. Doğru açılarda anlatmıştım kısmen ama burada bir daha üzerinden geçelim. Mesela C noktasının A B'ye göre simetriği şurada bir yerde olsun. Örneğin C'nin A B'ye göre simetriği burada bir yerde olursa burası dik olur ve arkadaşlar yansıma eşit uzaklıkta olacağı için şu parçalar birbirine eşittir. Şunu şöyle burayla birleştirdiğimizde, yani B noktasıyla birleştirdiğimizde şu parçaların eşit olduğunu, hatta dikkatle bakarsanız ikizkenar üçgen olduğunu görürsünüz. Fakat bakın arkadaşlar, ayna sorularında mesela şöyle bir platform olsun. Örneğin bilardo gibi düşünün. Bilardo masası gibi düşünün. Mesela şuradan arkadaşlar topa şöyle vurduğumuzda bu şekilde gelip bu şekilde devam ederse biz bunu arkadaşlar biz buna gelme açısı ve gitme açısı olarak değerlendiriyoruz. Yani burada bakın şurası gelme açısı, burası arkadaşlar gitme açısı. Dolayısıyla gelme açısıyla gitme açısı birbirine eşittir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani bunu yansıma gibi düşünmeyeceğiz. Burada arkadaşlar evet burası neymiş? Gelme açısı. Bu da gitme yani yansıma açısı. Yansıma açısı. Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşittir arkadaşlar. Bir ışının düzlem aynaya gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşittir. Şimdi bunu niye anlattık? Bazı arkadaşlar şu ikisini eşit alıyor. Ya da bu ikisini yanlıştır. Evet, şu gelme açısı ile buradaki yansıma açısı birbirine eşittir. Bunlarla ilgili de karşımıza sorular gelir. Hatta şöyle bir soru yazalım. Buraya da ayna diyelim. Farklı kalemle gösteriyorum. Evet, şuradan K noktasından şuraya gelsin. Sonra aşağı inip şöyle çapraz gitsin mesela. Burası K noktası. Burası E noktası. Burası B noktası olsun. Burası da C noktası olsun. Şurada A noktası olsun mesela. Şimdi sorumuz şöyle. Yanda, yanda, aralarında, yanda, aralarında kırk dört derecelik, kırk dört derecelik açı olan, kırk dört derecelik açı olan iki ayna, iki ayna ve K noktasından K noktasından ya da K noktasındaki diyelim. K noktasındaki ışık kaynağından ışık kaynağından çıkan bir ışın çıkan bir ışın ve ışının aynalardan yansıması veriliyor diyelim. Aynalardan yansıması veriliyor. Buna göre M K A E kaçtır? M K A E kaçtır? Sorumuz böyle olsun. Evet. <clears throat> Arkadaşlar dikkat edin. Son dönemlerde bu tarz yansıma sorularına T Y T'de karşılaşıyoruz ya da deneme sınavlarında çok fazla dikkat ediyorlar. Karşımıza çıkabilir. Gelme açısıyla yansıma açısının birbirine eşit olduğunu unutmayalım. Onu bir daha tekrarlayayım. Bir ışının arkadaşlar düzlem aynaya gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşittir. Bakın şimdi öncelikle iki ayna arasındaki açının kırk dört derece olduğunu vermiş. Yani şuradan şuraya olan kısmını arkadaşlar kırk dört olduğunu vermiş. Şimdi K noktasından ne yapıyor? Evet, şuradan arkadaşlar yansımaya başlıyor. Bakın şurası yansıma açısı. Burası pardon şurası gelme açısı. Burası yansıma açısı. Eşit. Bunlar birbirine eşit. Sonra aynadan gelip buraya çarpıyor. Aynı şekilde şurası gelme açısı, burası yansıma açısı. Bunları bileceğiz. Bunlar eşittir arkadaşlar birbirine. Evet, tekrar söylüyorum. Gelme açısı, yansıma açısı. Bunlar birbirine eşittir. Peki şuraya baktığımızda bir üçgen oluştu. Dolayısıyla alfa artı beta artı kırk dördün yüz seksen derece olduğunu görüyoruz. Alfa artı beta artı kırk dört eşittir yüz seksen derece. Buradan alfa artı beta eşittir ne oldu? yüz otuz altı derece oldu. yüz otuz altı derece oldu. Şimdi arkadaşlar burası alfa, burası alfa. O zaman şuradan şuraya olan kısım toplamı yüz seksen olacağı için şuraya ne diyebilirim? yüz seksen eksi iki alfa diyebilirim. Aynı şekilde burası beta, burası beta ise şuraya yüz seksen eksi iki tane beta diyebilirim. Bana sorduğu da K A E. Yani bana şurayı soruyor arkadaşlar. Bana burayı soruyor. Buraya da hadi A diyelim. A açısı diyelim. Şimdi bakın. Burada da sonuçta bir üçgen oluştu. Bu üçünün toplamının da yine yüz seksen olması lazım. Şuraya yazalım bakın. A açısı artı yüz seksen eksi iki alfa artı yüz seksen eksi iki tane beta ile beraber ne olmalı toplamı? yüz seksen derece olmalı. Üçgenin iç açılar toplamı. Evet, yüz seksenler birbirini götürdü. Bu burada kalsın. Şu eksileri bir diğer tarafa sallayalım arkadaşlar. Eksileri orada bırakmayıp hemen diğer tarafa atalım. Ne oldu? yüz seksen artı A eşittir iki tane alfa artı iki tane beta oldu. Peki alfa artı beta'nın ne olduğunu biliyordum. yüz otuz altı. iki ile çarptığımızda ne geldi? iki yüz yetmiş iki eşittir yüz seksen artı A. iki yüz yetmiş ikiden yüz seksen çıkarsa A eşittir ne geldi? A eşittir doksan iki gelmelidir arkadaşlar. Bu soru kalıpları karşımıza çıkabilir. Dikkat edelim. M B C D eşittir yirmi derece ise X kaçtır diye soralım. Evet, sorumuz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada dikkat etmemiz gereken nokta ne? A B C'nin iç teğet çemberinin merkezinin E açısı, şey E noktası olduğu. Şimdi bu nokta A B C'nin iç teğet çemberinin merkezi ise o zaman ne anlarım? Bunlar açıortay. Aynı şekilde burada da bir ne vardır? Açıortay vardır diye anlarım. Peki arkadaşlar şuradaki açının da bize ne olduğunu vermiş. Şu kısmın bize yirmi derece olduğunu vermiş arkadaşlar. Peki şuraya alfa alfa diyelim. Şuraya da beta beta diyelim. Alfa artı beta artı yüz otuz iki alfa artı beta artı yüz otuz iki eşittir ne oldu? yüz seksen derece. Aldık bu tarafa. Alfa artı beta'nın toplamının kırk sekiz olduğunu söyleyeyim. Bu bir. İkincisi, büyük üçgene baktığımda A D C üçgeninden bahsediyorum. A D C üçgeninden. Burada da arkadaşlar toplamları ne olacaktır? Toplamları yüz seksen derece olacaktır. Dolayısıyla ne yapıyorum? iki tane alfa artı iki tane beta artı yirmi artı x eşittir ne olacaktır? yüz seksen. Alfa artı beta kırk sekiz iki ile çarptım. doksan altı. yüz on altı artı x eşittir yüz seksen ise buradan x eşittir ne olmalıdır? altmış dört olmalıdır gençler.